Merhaba güzel ruhlar, ben Tarot Prensesi. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Şimdi bugün e, tarot okumanızı yapmak üzere karşınıza geldim. Bu bir aşk okuması olacak. Eğer buraya çekildiyseniz, dinlemek istiyorsanız mutlaka içinden alacağınız bir mesaj vardır diyerek e, okumaya geçeceğim. E, benden özel danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan benimle iletişim kurup bilgi ve randevu alabilirsiniz. Bunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi ben kartlarımı karıştırırken, sizin enerjinizi alıp kartları aktarmaya çalışırken sizin de şunu yapmanızı istiyorum. Ellerinizi kalp çakranızın üzerine koyup aklınızda hangi soru var? Ya da kiminle ilgili bilgi almak istiyorsunuz? Neyle ilgili, hangi durumla ilgili bilgi almak istiyorsunuz? Bunları düşünmenizi istiyorum. Bugünkü açılımımız, bugünkü okumamız kesinlikle tam bir aşk okuması olacak. O yüzden aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili niyetler alabilirsiniz. Bunu yaparken ellerinizi kalbinizin üzerine koymanızı istememin sebebi ise kalbinizin beyninizden beş bin kat daha fazla titreşim yayması ve beş bin kat daha güçlü olması. Ben zaman zaman size bir şeyleri yapmanızı söylüyorum, hani spesifik şekillerde. E, mutlaka bilin ki bunun arkasında bir bilgi var ve bu e, az önce söylediğim bilgi de bilimsel olarak çalışmalarda elde edilmiş bir bilgidir arkadaşlar. Evet, siz şimdi derin derin nefesler alıp vererek sakin ve derin nefesler, yavaş nefesler alıp verirken ben de kartlarınızı karıştıracağım. Bakalım neler çıkacak. Nasıl mesajlar geliyor? Hmm, ay, burada. Şimdi sizi, sizinle ilgili bence çok güçlü hisleri olan bir insan var burada ve e, şu anda bu insanın çoğu e, gün, günlük hayatta, hani gece söylemiyorum ama günlük hayatta çoğu vakti sizi düşünerek geçiyor ve merak ediyor bir şeyleri. Fakat iletişim kurmayla ilgili sanki bir sıkıntısı var gibi, bir çekincesi var gibi. Çünkü zamanında size yaptığı bir şeyden dolayı söylediği bir şey e, ya da belki yapamadığı bir şey, hayal kırıklığına uğratması olabilir. Bununla ilgili bir üzüntüsü, bir hayal kırıklığı var. Ama bunda ben şunu hissediyorum. Biraz daha kendi kendini hayal kırıklığına uğratmış gibi. Ya da sizi hayal kırıklığına uğrattığı için bir şeyleri sanki aşamıyor, atlatamıyor gibi. Fakat duygusal anlamda çok duygusal olduğunu, çok duygu yüklü olduğunu ve bunun da kendisiyle ilgili, günlük hayatıyla ilgili bazı e, böyle problemlere yol açtığını söylüyor kartlar. Bu ne demek? Aslında bir yerde sıkışmış. Aklının bir yerinde sıkışmış bu insan ve e, sizi düşünüyor, sizinle ilgili. Bakın bazen yaptıklarından pişman olur insan, bazen de yapamadıklarından pişman olur. Burada iki seçenek de olabilir. Hatta belki de ikisi de olabilir. Bunları sürekli aklında düşündüğünü, sizi sürekli düşündüğünü, belki sizinle iletişim kurmuyor. E, fakat sürekli bu kişinin aklındasınız ve ne düşünüyor biliyor musunuz? Acaba o şu anda ne yapıyor? Gün içinde bunu düşünüyor. Acaba o şu anda nerede? Acaba ne yapıyor? Acaba kiminle konuşuyor? Acaba hayatında birisi var mı? E, varsa ona nasıl davranıyor? Gibi gibi düşünceler sürekli aklında. Ve e, burada çok güçlü bir enerji görüyorum ben. Ki imparator enerjisiyle de zaten e, yani koç enerjisi çok güçlü bir enerji. Ve e, burada size bazı şeyleri göstermek istediğini, bazı şeyleri söylemek istediğini e, gösteriyor kartlar. Bundan ziyade bir de şöyle bir şey var. Sizin biraz daha böyle hayatınıza devam ettiğinizi fakat kendisinin biraz daha e, sizinle ilgili e, hani nerede kopuş noktası olduysa ya da nerede e, bu kişinin aklında kaldıysanız o noktada kalmış gibi bu kişi. Ve diyor ki o, o hayatına devam etti ama ben edemedim. Bunu düşünüyor. E, siz de diyebilirsiniz ki aa, hayır ama prenses, yani bu sosyal medyada bu kişi o kadar güzel şeyler paylaşıyor, o kadar mutlu paylaşımlar yapıyor ki ya da ben onu görüyorum zaman zaman. Hani o kadar hayatı güzel gidiyor ki. Hayır, gerçekten içinde e, çok farklı buhranlar yaşayan bir insan ve e, kendisi kendi kendine hayal kırıklığına uğrattığını düşünüyor. Pişmanlıkları var, suçluluk duygusu var. Bir kere hareket edemediğini ve e, sizinle ilgili de basiretsiz kaldığını düşünüyor. Yani e, dengeyi kuramamış. Kesinlikle bir dengesizlik var ortada. E, bu kişinin hatta belki de bir problemi var. Şöyle söyleyeyim daha doğrusu. E, bir şey yapmak istediği zaman, bir adım atmak istediği zaman çok ileriye gidiyor. E, kendi biraz çekmek istediği zaman yine çok ileri <laughs> gidiyor. Anlatabildim mi bilmiyorum. Biraz böyle ortayı tutturmakta zorlanan bir kişi olduğunu düşünüyorum ben. Ve e, aslında sizinle ilgili ileriye dönük planları hala var. Fakat bunları nasıl yapacağını, nasıl size bunları ileteceğini, nasıl size bunları kabul ettireceğini düşünüyor. Çünkü bu kişinin gözünde e, siz e, biraz daha ondan uzaklaşmış gibi görünüyorsunuz.
Ya da belki onun öyle düşünmesini sağladınız. O yüzden birazcık hani tutuşmuş diyebilirim. Biraz böyle ne yapacağım da onun gönlünü kazanacağım e, gibi bir durumu var açıkçası. Ve e, sizi üzmekten korktuğunu da söylüyor. Yani eğer bu kişi gittiyse, bu kişi bir şeyleri bitirmek istediyse aranızda ya da belki hiç başlatmamak istedi. E, Burada sizi üzmekten korktuğunu, fakat aynı zamanda da sizi kaybetmekten de korktuğunu görüyorum. Yani e, bu ikisi bir arada o kadar yormuş ki bu kişinin aklını. O kadar yormuş ki yani e, duygularıyla baş etmeye çalışırken bir yandan düşünceleri, bir yandan yapmak istedikleri, bir yandan e, yapmaya cesaret edemedikleri. O kadar e, yani buhranlardan geçmiş ki size bunu anlatamamış, gösterememiş, anlamayacağınızı düşünmüş. Tam olarak onu ona hak veremeyeceğinizi düşünmüş de olabilir. <clears throat> Bakalım neler söyleyecek mesaj kartlarım. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Kesinlikle zaten e, bunun bir pişmanlığı var. Yani e, aslında her şey çok yolunda gidebilecekken, e, bir şeyler daha olumlu gidebilecekken burada e, olumlu gitmemiş. Fakat diyor ki saf sevgiyi bir tek sende buldum. E, senin bana karşı olan sevgin gerçekten e, hani benim tartışmadığım, e, şüphe duymadığım bir şeydi ve ben e, sana hak etmediğin şeyler yaşattım. Geçmişteyim, sürekli geçmişteyim. Kesinlikle zaten geçmişte aklı, geçmişte hani bir yerde kalmış. Özellikle belli bir olayda kalmış. Ya bu ayrılma süreciniz olabilir, ya ona söylediğiniz bir cümle olabilir. Yani o anda kalmış bu kişi ve sürekli bir şeyler döndürüyor aklında. Fakat size adım atacakken sizin çok güçlü bir enerjiniz var ve bu güçlü enerjiniz bu kişiyi birazcık geri itiyor. Burada aslında sizin güçlü enerjiniz mi var demeliyim, yoksa bu kişinin biraz enerjisi zayıf mı demeliyim ya da ces- cesareti biraz zayıf mı demeliyim aslında. Bu da var. Ee, burada aslında ay enerjisi, yani böyle bir gelgitleri olan bir insan. Bir an size sanki bütün dünya ayaklarınıza serecekmiş gibi davranırken, bunu hissettirirken bir diğer an yine kendi özgüvensizlikleri bastırdığında kaçak enerjilerde, kaçma enerjisinde. Çok sizden sabır enerjisi çalıştırmanızı istemiş ve siz artık böyle sabrınızın son noktasına gelmişsiniz bu kişiyle alakalı ve bir şeylerden artık bıktığınızı, artık onu o kadar beklemeyeceğinizi, artık o kadar sabır göstermek istemediğinizi biliyor aslında bu kişi. Çok kafa karışıklığı var. Ve planları da bozulmuş aslında. Sizinle ilgili planlarını kendi kendine bozmuş. Birazcık üçüncü kişilerin, birazcık dış etkenlerin dolduruşlarına ve gazına gelmiş olabilir açıkçası. <clears throat> Onun dışında aranızda bazı böyle gizli işler olmuş olabilir mi? Biraz arkadan iş çevirmek gibi. Ee, belki hatta şöyle bir şey olmuş olabilir. Ee, bu kişiyle beraberken siz, e, bu kişiye başka birinden bir teklif gelmiş olabilir. Yani biraz aklını karıştırmaya çalışan birileri olmuş gibi hissediyorum açıkçası. Ee, ve e, sizin bazı fikir ayrılıklarınız, belki bu kültürel farklılıklar olabilir. Hani yaş farkı olabilir, fikir ayrılığı olabilir. E, bu tarz bir konuyla ilgili hani böyle ufak görünen bir şeyi çok büyütmüş bu kişi kafasında. Ve bunu büyütmesine sebep olan aslında yanındaki insanlarmış arkadaşlar. Yani konuşulması gereken konular var diyor arada kartlar ve bu konular e, konuşulmadıkça daha da e, zihinde büyütüldüğü için, daha büyük bir problem haline geldiği için, aa, aslında biz çok farklı insanlarız. E, biz birbirimizi üzeriz, biz birbirimizle iyi anlaşamayız, e, ileride uzun vadede birbirimizle yapamayız gibi düşünceler bu kişinin aklında büyümüş de büyümüş. Fakat şu andaki haline gelecek olursak, şu anda tamamen e, farklı bir boyutta bu kişi. Tamamen farklı bir enerjide sizi istiyor, sizi geri istiyor. Bununla ilgili biraz cesaret toplaması lazım. İletişim kurmak kesinlikle istiyor. Fakat hatta bir iletişim kurmaya çalışmış da başarısız olmuş gibi de. Bunun nedenini tam olarak bilemiyorum. Belki hiç size daha ulaşamadan bir şeyleri yapamadı. Belki aranızda engel durumları da olabilir. Fakat yeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Yani yeni bir maceraya atılmak istiyorum seninle, sanki sıfırdan bir ilişki, yeni bir ilişkiymiş gibi. Ve aslında burada şöyle e, bu kişi yeni başlangıçlar istediğini söylüyor ve kalıcı başlangıçlar istediğini söylüyor. E, bununla birlikte de aslında bakın burada söz, nişan, düğün, yani bu tarz bir şeylere girişmek istediğini görüyorum ben artık. Yani ciddi bir şeyler beklentisi var, ciddi bir beklentisi var ve bundan dolayı da aslında bir şey, bir teklif, bir adım, bir plan bunlarla gelecek size. Zaten hayatınızın yeri, yeni bir dönemini başlatmak istediğini söylüyor. Ve şu anda da hani, hani ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum dedi ya, kesinlikle ikinizin de dahil olduğu planlar düşünüyor bu kişi. Yani ikinize de yararı olacak, ikinizi de mutlu edecek bu saatten sonra.
E, işte üstesinden gelmesi gereken bazı düşünce tarzları, bazı düşünce kalıpları varmış. Ve zamanında çok dolduruşa geldiği için, başka insanları dinlediği için, kendi kafasında ufak problemleri büyüttüğü için sizden özür dilemek istiyor. Yani bazı farkındalığa gelmiş artık. O farkındalığı hissetmiş bu kişi. Bunu söyleyebilirim. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada şimdi bir olumlama cümlesi vermek istiyorum size. Beni her an düşündüğünü biliyorum. Güzel oldu. Beni her an düşündüğünü biliyorum. E, bu cümleyi yazıp sonuna da bir gül emojisi koyarsanız, şuradaki çiçekleri güle benzettim. Böyle e, okuma yaparken hep şuraya bakıp duruyorum. Şöyle göstereyim size de. Çok güzeller. Evet, bu e, cümleyi ve emojiyi yorumlara yazabilirsiniz. Bu da bizim totemimiz. Bu da bizim e, burada artık ritüel haline gelmiş bir şey gibi düşünebilirsiniz. Onaylama cümlesi de deniyor bunlara, olumlama cümlesi de deniyor. Bunlarla ilgili e, çok daha uzun bir şekilde size açıklama yaptığım videolarda inşallah ileride gelecek. E, çok okuyorum, çok araştırıyorum, çok kendim de deneyimliyorum biliyorsunuz bu tarz şeyleri. Beni özellikle Instagram'dan takip ediyorsanız daha çok biliyor olabilirsiniz. Umarım ve beğenmişsiniz. Bu videoda, bu videoya bir beğeni bırakıp hala abone değilseniz de ya da ilk defa bu videoyla beni tanıdıysanız da abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.